Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Gökhan, bugün konumuz çok gündemde olan bir konu. Konumuz yapay zeka. Acaba biz yapay zeka mıyız? Bu videomuzu yapay zeka ile mi yaptık diye düşünürken sana şunu sormak istiyorum. Bütün meslekleri tehdit ettiğini konuşuyoruz aslında yapay zekanın. İş gücü anlamında birçok meslekte azalma öngörülüyor. Peki Kum Gayrimenkul'ü ileride robotlar yapay zekalar ele geçirir mi diye sorarak başlıyorum.
Evet, biz de emlakçılar arasında kendi aramızda da hep konuşuyoruz. Acaba yarın bizim de mesleğimiz bitecek olan mesleklerden biri mi diye. Ben çok açıkçası öyle düşünmüyorum. Yani özellikle bunu pandemide bizzat yaşadım. Yani birçok hiç ölmeyecek dediğimiz meslek gruplarından bir tanesi kuaförlük.
Hı hı.
Ben hep o örneği vereceğim. Hani kuaförlüğün bile bittiğini gördük.
Aynen.
Hani pandemide herkes kendi saçını kesmeye başladı evde.
Hı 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 hı. Boyadı falan hepimiz yaptık.
Boyadı vesaire. Aynen, yani kuaför kapandığında hiç kimse e, açıkçası bir yerden sonra alışıyor ve yokluğunu aramıyor.
Hı hı.
Ama emlakçılık ileride biter mi? Sorunun cevabını kesinlikle bitmez ve devam eder şeklinde düşünüyorum. Ve yapay zekanın da tam tersi bu mesleği komple ele geçireceğini değil de daha çok kolaylaştıracağını ve önünü açacağını, daha da bu işi daha kaliteli yapılabileceğini öngörüyorum.
Hı. Harika. Yani Gökhan'cığım diyorsun ki yapay zeka birçok mesleği bitirebilir ama emlakçılığı bitireceğini düşünmüyorum. Hatta kalitesini ve işin içeriğini daha iyi hale getirebilir diyorsun. Peki biraz şöyle bir ben sana bir soru sormak istiyorum. Biraz konuyu açalım. Yani sence emlakçılıkta yapay zekanın gelmesiyle beraber neler iyileşebilir, neler gelişebilir? Sen bu, bu dönemde bunlarla ilgili okuyorsun, araştırıyorsun biliyorum. Biraz ne öngörüyorsun? Hadi konuşalım.
Yani şöyle, şimdi şu ana kadar biz yapay zekayı yüzde yüz kullanmaya çalışıyoruz kendi ekibimizde. Faydalanıyoruz ama yüzde yüz şu an kullanamıyoruz.
Bir insan yerine yüzde yüz geçebilecek bir iş yapmıyor şu an.
Yarın geçemiyor. Evet, yapmıyor. Aynen öyle.
Çünkü hizmet sektöründe çalışıyorsunuz, belki de bu.
Yani şöyle, şimdi emlakçılıkta çok ciddi manada güven söz konusu. Yani o bir kere bir alıcının veya satıcının sizinle iş yapabilmesi için en önemli şeylerden bir tanesi size güvenmesi lazım.
Aynen öyle.
Yani yapay zekanın ne kadar burada yüzde yüz bir görev alacağını sorarsam ben yüzde yüz hiçbir zaman olmayacağını söyleyebilirim.
Hı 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 hı.
E, ama biz yapay zekayı kullanarak mesleğimizde birçok işi kolaylaştırıp hızlandırıyoruz. Örneklerden bir tanesi işte ekspertiz faaliyetlerimiz var.
Evet, hadi bakalım.
Bir evi fiyatlandırırken ciddi manada orada ciddi bir datadan o fiyatı çıkartmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Her ne kadar yine yüzde yüz bir havuzun içerisindeki datayı çekip bir rakam çıkartmıyoruz. Yani oradaki datayı kullanıyoruz, işletiyoruz, işliyoruz ama yine günün sonunda biz de yine bir meslektaşımızı arayıp bu ev şu fiyata satılmış bu dataya göre ama bunun bir satış hikayesini bana anlatır mısın deyip oradaki e, hikaye, örnek mesela işte kiracıda evin satış rakamıyla boş evin satış rakamı nasıl farklıysa yapay zeka da bunu böyle yüzde yüz onu ölçeklendirip şerefiyelendirmesi mümkün değil şu an.
Hikayeyi alıyorsun. Aynen. Aklı, aynen.
Yani ne kadar ona verirsek o detayı o bize o şekilde bize tekrardan dönecek ama verdiğimiz detay çok net ve e, yeterli olmayabilir.
Mümkün değil, aynen.
O yüzden yine insan faktörü her zaman emlakçılıkta olmazsa olmaz. Yani yüzde yüz hiçbir zaman yapay zekayı hayatımıza geçirebileceğimizi düşünemiyorum. İlla bir son noktada bir e, emlakçının elinin değmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama yine faydalarından anlatmam gerekirse işte pazarlama tarafında çok fazla faydalanıyoruz. Örnek veriyorum, bir ilan metni bile oluştururken önceden oturup her portföyün ilan metnini biz kendimiz tasarlayıp düşünüp iki üç gün üzerinde beyin fırtınasını yaparken şimdi evin e, fotoğraflarını bile yüklediğinizde ilan metnini kendisi çıkartabiliyor, ilanı hazırlayabiliyor, aynen tasarımını yapabiliyor.
Doğru. İlanı da hazırlıyor, tasarımı da yapıyor.
Yani bizim pazarlama tarafında çok fazla kullandığımız yön var ama bir alıcının karşısına oturup onun ihtiyaç analizini yapmak, onun gerçekten evi neden aldığını, onun motivasyonunu anlamak ya da bir satıcının evi neden sattığını anlayıp piyasa gerçekleriyle onu doğru bir şekilde yönlendirmek bir yapay zekanın işi değil.
Doğru.
Bir doğru bir emlakçının işi.
İleride bir Gökhan Kum olursa böyle bir robotun senin, bir tane daha seni klonlarsak belki o bu işi yapar. Senin bütün, şimdilik yok aynen, senin bütün bu datayı yüklersek, big datayı belki o zaman olabilir diye düşünüyorum.
Şimdilik yok diyelim. Evet, evet. Yani olmaz demiyorum ama çok yüzde yüz ben her zaman bir insanın arada bir fiyatlandırırken bile, ekspertiz yaparken bile ben ekspertiz eğitimlerinde en son slaytım benim şu: sanatınızı konuşturun diyorum.
Hı hı.
Yani en son günün sonunda bütün verilerle sizi birleştirip son nihai rakamı çıkartırken ortaya, orada çünkü bir sürü şerefiye farkı var. O şerefiye farklarıyla sen son nihai rakamı kendi içgüdülerinle veriyorsun.
Aynen öyle.
Yani iki artı iki dört kadar kolay değil oradaki o rakamları çıkarmak.
Hı hı hı. Değil tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de.
O yüzden o sanatını konuştur cümlesini şu an ben yapay zeka, evet, evet, dokunuş çok önemli.
İşte orada human touch dediğimiz insan dokunuşu çok önemli. Yani sizin de eğitimlerde hep anlattığınız ikna psikolojisi. Yani insanların tabii ki de bütün dataları, verileri insanlar dediğin gibi önüne koyup değerlendiriyor. Ama bazen çok istediği için, duygusal bir bağ yakaladığı için bir insan bir eve iki milyon fazla da verebilir yani. Şimdi bunu gel ChatGPT açıklasın, değil mi?
Kesinlikle. Yani işte son iki yıldır aslında sen hep bunu konuşuyoruz piyasayı konuşurken.
Hı hı hı.
Ne diyoruz? Diyoruz ki yani şu piyasada bu faiz oranlarıyla ev alınır mı? Alınmaz. İşte on milyonluk bir ev alacağına git onu bankaya yatır.
Alınmaz.
İşte aldığın faiziyle parana para kat.
Faizini al.
E git aynı evde kiracı ol. Bu aradaki fark en az on katı diye seninle çok konuştuk.
Hı hı hı.
Şimdi böyle bir bilgi varken yapay zeka nasıl ev satacak?
Aynen öyle. O zaman yani mantıklı bir zemine oturtması mümkün değil.
Evet. Çünkü biz çok rasyonel miyiz? Mesela en son Selçuk Şirin'in kitabında çok keyifli bir bölüm var. Hatta ilk bölüm diye hatırlıyorum. Yani insanlar rasyonel bir şekilde mi karar veriyor yoksa duygusal olarak mı karar veriyor diye.
Tabii ki.
Orada Birçok örnekte şunu net bir şekilde anlıyoruz. Kesinlikle insanlar rasyonel olarak karar vermiyor.
Tabii ki de.
Örnek veriyorum. Yani orada ana başlığı özeti şu. Bir şeyi almakla kaybetmek aynı değerde olsa da aslında karar verirken acayip bir şekilde farklı bir şekilde biz etkileniyoruz.
Hmm.
Yani bir teraziye iki yüz bin T L'yi kazanmak cümlesiyle iki yüz bin T L'yi kaybetmek bir teraziye koyduğunda kaybetme psikolojisi daha fazla ağır basıyor.
İkisi eşit de olmaz hiçbir zaman.
İkisi de eşit, aslında ikisi de eşit, rasyonel olarak eşit, matematik olarak eşit ama duygusal olarak eşit değil. O yüzden biz karar verirken kesinlikle rasyonel karar veremediğimiz için ve şu an bana göre yapay zeka her şeyi bir matematiği bir rasyoneliteye dayandığı için hani şu an bütün meslekleri yüzde yüz karşılayacağını düşünmüyorum.
Eşit değil.
Emlakçılık da bence bunlardan bir tanesi. Yani çünkü çok duygusallığın ön planda olduğu bir meslek. yüzde yüz bir şekilde yapay zeka bu, bu işe entegre olacağını çok düşünmüyorum.
Harika. Yani belki ileride tabii e, senin takım içerisindeki görevlerinden biraz alır. Seni biraz ferahlatır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Belki evleri gezdirir biraz daha ilerleyen aşamada.
Tabii. Tabii tabii. Yani şu an aslında onları yapıyoruz. Yani biz pandemiye de çok fazla teknolojiye ayak uydurduk işte.
Yani ha, doğru.
Yani sanal turlar yapıyoruz. Hani eve hiç girmeden evi gezdirdiğimiz, evi sattığımız durumlar da oldu.
Hı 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 hı.
Bu teknolojiyi kullanmak, yapay zekayı hayatımıza entegre etmek çok çok önemli. Ama bu dediğim gibi hani yüzde yüz olmasa da ne kadarını yapabilirsek, ne kadar bu işin kırtasiye kısmını, operasyonel kısmını yapay zekaya yaptırırsak o kadar işin kalitesi, işin duygusal kısmı ile daha fazla ilgileneceğin bir alan yaratmış oluyorsun kendine.
Doğru, çok mantıklı. Kendinize daha fazla alan açarak aslında daha hissiyatı <laughs> yüksek şeyleri e, müşterilerinizle e, bunları çözebilirsiniz.
Ben mesela örnek vereyim, yapay zekayla çok sohbet ediyorum.
Hı hı.
E, mesleğimle alakalı çok sohbet ediyorum. Orada ona sorduğumda ondan çok şey öğreniyorum. Hani benim aynı anda düşünemeyeceğim, aynı anda düşünüp karar veremeyeceğim birçok bilgiyi önüme sunup bana hızlı bir şekilde geri dönüş yapıyor. Sadece karar verirken daha rasyonel bir karar vermem için benim için çok çok faydalı oluyor.
Doğru, doğru.
O yüzden hani müşterilerin de, alıcıların da, satıcıların da aynı şekilde yapay zekayı bir ev alırken veya bir ev satarken yine kendilerinin de kullanabileceğini çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Aa, doğru.
Çünkü
Biraz da belki bunu şey yapmak lazım, konuşmak lazım.
kesinlikle yani mesela biz de birçok işimizi standart hale getiriyoruz. Aslında yapay zeka gibi. Yani mesela Kum Gayrimenkul standartlarıyla ev almak diye bir şey var.
Hı hı. Evet.
Kum Gayrimenkul standartlarıyla ev satmak diye bir şey var. Aslında biz de bir yapay zeka gibi sistemimizi koşturuyoruz orada.
Aynen öyle.
Ama şunu da çok net bir şekilde gördüm. Ne kadar standart haline getirirsen, ne kadar bu işi e, kurallı hale getirsen de her ev aynı olmadığı için, her insan aynı olmadığı için ben her alımımı, her satışımı aynı standartlarda yapamıyorum. Yani o yüzden yapay zekaya e, bu işi tamamen teslim edip buradan gir, buradan çık diyebileceğimiz bir gerçek olmadığı için, duygusal bir karar olduğu için o yüzden hani onu ne kadar fazla entegre edebiliriz, bu da açıkçası yüzde yüz olmaz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen. Yani aslında çok kapsamlı bir konu daha bunun üstüne çok sohbet edilebilir. Yani senin dediğin şeyler şu an çok fazla aslında benim de zihnimde baloncuklar e, şey yapıyor.
Evet, evet.
Ama neler olup neler bittiğini önümüzdeki günlerde göreceğiz diye düşünüyorum daha fazla.
Yani çok faydalanmak lazım yapay zekadan ama emlakçılar olarak da çok korkmamak lazım.
Aynen öyle. İşini iyi yapıyorsan, benim de yani ben de bir reklamcı olarak hani mesleğimizde de bizim mesleğimizde de işte çok fazla oradan destek alabiliyoruz. Ama günün sonunda işte tasarımcısından müşteri ilişkilerine herkes günün sonunda oradaki bir şeyi tamamen karşı tarafa iletmek değil, oradan yardım alarak aslında daha düşünceyi büyütmek, daha işte onu insan zekasıyla yaratıcılığıyla birleştirip farklı bir noktaya getirmek konusunu şey yapıyoruz biz de.
Kreatif kısmı.
Hani ne derler ona, değerlendiriyoruz. Bence bence de tamamen kafa açıcı bir şey. Hani çok da korkmadan, hani insan kendine güveniyorsa, yaptığı işe güveniyorsa bence yani çok korkacak bir şey yok. Yapay zekadan korktuğum için böyle söylüyorum aslında. <laughs> Yapay zekayı da tartıştığımızda, bu konuyu da bitirdiğimize göre bence kapatalım.
O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.